Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rasgar. Bugün 1 Mart'tan beri gelmeyen soru cevap videosunu yapacağım. Ve bugün yanımda gitti. Tek yapacağım. Ama sorun değil. Bir günlük kedi olmak mı ya da ne? Geri kalanı yok. Bir günlük kedi olmak ister miydim? İsterdim. Aslında yazıyormuş. Ben okumamışım. Ya da 100.000 dolar mı? 100.000 dolar ile bir sürü şey yapılabilir. Bu yüzden 100.000 dolar. Ama kedi de olmak ister miydim? İsterdim. Bu bir zor soruydu. Ben bilmem. Telefondan Brawl Stars videoları çekiyorum. Aslında videoyu CLSC ile Efe ile yapacaktım ve zaten o ikisi soru yazmış. Ama ikisi de aynı zamanda aktif olmuyor. Bir de Bloxy Shark ile çekecektim ama bir işi çıktığı için tek yapıyorum şu an. Çok var ama büyük ihtimal bu olurdu. Sadece ilk oyununu oynadım. Mor çünkü ya da açık mavi. İkisi de ihtişamlı güzel duruyor. Bu yüzden. Piggy çünkü bir sebebi aslında yok. Roblox'ta eskiden rastgele takılıyordum. Piggy'nin ilk chapter'ını görmüştüm. Tabii. İlk oyuncularından birisi sayılır mıyım? Sayılırım. İlk 500'ün içindeyimdir rahat. Gerçekten. Sadece Jason'ı tanıyorum. Her zamanki gibi.
Sanırım sorular bu kadardı. Soru yazanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Yakın bir zamanda sizden soru almak yerine kendim kendime soru sorup kendim cevaplayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diler ve selametle gidin. Kısaltılmış ne acaba?